Perché senza voi non sarei mai arrivato a questo punto. Io canto per voi, canto per farvi felici.
Hey, signor Fabbri.
Una canzone
Mi permette, per favore.
per voi.
Ee, maalesef müzik bitti. Artık başka zaman dans edersiniz. Bu arada ben de sizin yanınıza gelecektim. Ee, sizinle konuşmak istediğim önemli bir konu var.
Tamam, peki buyurun.
Excuse me. Ee, hem başarılı, hem deneyimli, hem de yeni şirket açmış bir kadın patronu desteklemek bizim için çok önemli. Açıkçası biz e, çalışmak için Aylin Hanım'ı düşünüyorduk.
Anlıyorum.
Hı hı. Ama bugün öğrendiğim bir şey benim fikrimi değiştirdi. Ya, Senyor Can, siz bir kadın derneğine bir yardım kampanyası oluşturmuşsunuz, doğru?
Evet, siz nereden biliyorsunuz?
Sizin avukatınız benim ortağıma söylemiş. Ondan duydum.
Can Bey çok sık yer alır öyle yardım kampanyalarında ama gizli yapar. Kimse bilsin istemez.
O zaman hiç uzatmayayım, iş sizde. İş sizde. İyi işi, iyi işi. Sizde, sizde tebrikler.
Aa!
Teşekkürler.
Sağ.
Bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz tüm dünyada otuz sekiz ülkede toplam üç yüz kırk markayı temsil ediyoruz.
otuz dokuz ülkede, otuz sekiz değil.
<laughs> Tabii geçen ay Japonya'da katıldı ailemize. E, doğrusu otuz dokuz. Dilimiz alışmış otuz sekize. Dersinizi çok iyi çalışmışsınız Sanem Hanım. Bravo.
Ya Sanem öyledir. Bravo.
Peki e, Sanem Hanım'ın eklemek istediği başka bir şey var?
Ee, parfümünüz Fransa'da çok satıyor ama Danimarka'da o kadar satmıyor. Bence iklim değişikliğiyle ilgili. Acaba parfüm yoğunluğunu azaltsanız, yani lavantayı biraz azaltsanız...
Sizin meslek e, parfüm üzerine mi?
Aa, yok, bakkalım ben.
Bakkal?
Yani bakkaldım. Ama evde kendi parfümümü kendim yapıyorum.
Ha. Ben de dans ederken sizin e, parfümünüz hangi marka diye soracaktım.
İzninizle.
Ee, tekrar tebrikler.
Ah.
Ben de çok tebrik ediyorum. Hepimize hayırlı olsun. İnşallah o zaman biz hemen sözleşme imzalarız.
Tabii hemen ne zaman isterseniz.
Emre Bey tebrikler.
C C'cim tamam. Bugün fotoğraf çekimine gittiğini niye söylemedin bana?
Ben de bilmiyordum Can Bey'in orada olacağını.
Seni de, derneği de hepimizi kullandı.
Nasıl ya? Neden böyle bir şey yapsın ki?
Teftişten kötü puan alınca şirketi bağlama şansı kalmadı. Abim de yardım kampanyası yapmış kadın derneğine. E bir şekilde Fabri'ye de ulaşması gerekiyordu haberlerin. Avukatı Metin'i arattırdı. Kampanyayı aldı. Teşekkür ederim Sanem. Ellerine sağlık.
Sanem Hanım.
Ben artık gideyim.
Ee, herkes burada. Ee, parti daha devam ediyor.
Benim için parti bitti.
Sanem Hanım. Sizinle bu parfüme olan ilginizle alakalı konuşmak istiyordum. Ha?
Bütün masallarda karanlık ormanlara, fısıltılara, tehlikelere çağıran bir ses vardır bizi. Kötü krallar bütün cazibesiyle o tehlikeli maceraya çağırır bizi. Kendi ormanına soktuğu an kalbini parçalayacağını bilerek gider prensesler o kötü krallara. Peki ben bu masalın neresindeyim? Bahtıma ne çıkarsa kabullenecek miyim? Yoksa kalbimi parçalayacak kötü krala kapılıp gidecek miyim? Can Bey, Can Bey bir saniye. Can Bey bir saniye. Can Bey bir durur musunuz?
Kardeşim Y D Y iki yüz kırk altı.
Can Bey bir saniye durur musunuz? Siz neden öyle...
O herif sana öyle dokunamaz, sana öyle bakamaz. Seni rahatsız edemez.
Ama bir şey olmadı ki yani. Sadece sohbet ediyorduk. Ayrıca daha sözleşmeyi imzalamadınız Bay Fabbri ile.
Kalsın, sözleşme kalsın. Ayrıca senden daha, yani çalışanlarımdan daha önemli değil. Yani sana özel değil.
Öyle mi? Siz beni neden korudunuz ki? Benim savunulacak, korunacak bir tarafım yok. Ayrıca ben kendi kendimi savunurum. Ya olayda da bir şey yok ayrıca. Siz böyle her çalışanın hakkını arayacaksanız işmiş alamazsınız, ben size söyleyeyim. Ona tafra, yok müşteriyi azarla, mekanı terk et. Geri mi dönsek?
Dönmüyoruz, geliyor musun?
Tamam, geliyorum. Ben öyle asortik partilerden anlamam zaten. Nereye gidiyoruz?
Benim bir stüdyoya gitmem lazım. Fotoğrafları basacağım.
Benim fotoğraflarım mı?
Aynen senin fotoğrafların. Ama öncesinde karnını açma.
Evet, çok açım. Ya benim sizin yanınızda böyle midem kazınıyor. Normal mi, psikolojik mi ben anlamadım.
Yani ona pek mide kazınması denmez ama neyse.
Efendim?
Ee, odun ateşinde dünyanın en güzel etine ne dersin?
Odun ateşinde et. Of derim. Yani siz de açsanız tabii.
Yani mevzu bahis etse ben genel olarak açım zaten. Ne var Deren, ne var Deren?
Benim de ablam arıyor.
Ay, İnanmıyorum, açmıyor ya.
Hepimiz aynı anda aradığımız için olabilir mi acaba? Meşgul çünkü.
Ee, ne yapalım, kapatalım telefonları. Şimdi etleri bekletmek de olmaz. Yemek yerken durduk yere rahatsız etmesinler.
Olur, kapatalım.
Tamam. Kapattım.
Evet, ben de.
Ama o nişanlın senin hani şu bir türlü göremediğiniz laf etmesin. Arıza yapmasın. Şaibeli nişanlı.
Niş, nişanlık gibi, as, e, arkadaş nişanlığı gibi. Olayın özünde aslında o şekilde o nişanlık.
Arkadaş nişanlı.
Güvene dayalı nişanlık.
Okey. Anladım galiba.